Hoş bulduk. Ben Murat. Deadpool çiziyoruz. Maskeyle başlamak istedim. Şöyle, şöyle yaptım. Zaten bakarak ben resim yok hani şöyle. Şimdi ismi falan filan var. Deadpool çizeceğiz bugün. Ben başlamak istedim de siyah rengimizi bulursak nasıl çizeceğiz? Garip bir şekilde çizeceğiz. Bu mu iyi? İyi. Sergiyi bulursak da tam olur. Bu mu sergi? İyi. Söylüyorum ben. Evet arkadaşlar. Hoş bulduk. Hmm. Siyah rengimizi bulursak başlarız arkadaşlar siyah. Ve ilk olarak gözü çizeriz, deniyoruz zaten, yani kötü olursa bir şey demeyin. Aha, bu dev silgi var. Bu neymiş? Buna bakacağım bir de ben. Ha. Kalp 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 sen benim bak çeşitli şeyler var. Hiç, hiç yuvarlak var mı yazdı yani. Bakalım. Ha. Ha, kardan adam, mardan adam gibi şeyler var. Tamamdır anladım. Tamamdır, şimdi silelim hemen hepsini. Evet, hadi başlayalım. Mühürlerimiz olacak şimdi. Ben şu iki mühürü kullanmam gerekecek. Bir, iki. Olmadı. Tamam ya, şuraya ha, oldu. Bir daha şuraya, bir de buraya yapıyoruz. Oldu. Azıcık silgi kullanacağız. Silgimiz şu boy silgi kullanalım. Bir şekilde dikkatli bir şekilde silmeyi deneyelim. Şu şekilde yaptık be. Askerlerin ben burasını zaten yapamam ya. Yani part bir hoş geldiniz diyeyim, bunun part ikisi olur. Orada gidelim. Şunu alalım üstünden güzelce. Heh. Nasıl yapıyorum, nasıl yapıyorum diye sorarsanız bilgisayarın özelliği. Ha dur. İstememişiz tam. Hı. Ay fena sildik. Silmeyeceğimiz yeri sildik. Tamamdır. Gel bakalım. Hmm. Yakında bir arkadaşımla video çekmek istiyorum. Ha, yüzüme niye uğraşmış? Yüzüme uğraşmış, farkında değilim. Sileyim ya seni, sileyim sileyim.
Bitti, sildik. Şunu aradım. Evet, siyahı mühür yapıyordum. Mini, mini alalım. Videodayım. Ne alırım bakalım. İyi. Kararladım ekranı. Bu şekilde yaparım. Biraz zor olacak diye umuyorum da. Maske bana olmayacak, bunu biliyorum. Ha belki olur. Uzağa gidersem olur mu? Yakına gidersem olur diyorum ben. Yakına gidersem maske olur. Sonra maskeyi videonun sonunda takarız arkadaşlar. Garip olacak. Ama çok rahat çıkıp takılıyor. Çık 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 çık. Şunu yapacağım. Ama daha, daha güzel boyarız. Taşırdığımızı umursamayın yani. Ben şu an Yocan beş diye bir yer var. Oradan video çekip koyuyorum. Başka video yer, video çekemiyorum yani, kamera kameram da yok. Yok arkadaşlar. Ondan bu şekilde videoları Yocan'dan çıkacağım. Şöyle yapıyorum ben. Ha, dur, içinde boya, içinde boya umursamayalım işte. Sonra sürgüyle geçeriz. Ya, maskeyi yapamayacağız. Bu şekilde şimdi ay şu. Abi çok büyük oldu. Ya bak bu, bu çok güzel, iyi gidiyor. İyi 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 iyi. Bu efeyi sevdim. Part ikiyi kaçırmayın. Ya çok kötü. Kötü sürdük. Hı, şuna doğru at. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Geldim şimdi fırçamızı arıyoruz. Siyah mıydı? Şunu alalım. Bitti. Arkadaşlar. Şimdi Maskeyi takmak için heyecanlıyım, yapmak için değil. Ekrana sığdıramadım. Bu da ayrı bir gıcık. No, no, no. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. Sergiler. Şöyle sürekli. Ettik, düzeltirdik. Gel. Maske biraz kolay oldu diyorum. Hmm, kırmızı renk. Bu bakayım nasıl? Güzel mi kırmızı? Güzelmiş. Şu şekilde boyayalım, boyayalım, boyayalım. Ha dur dur dur. Beyaz renk vardır umarım. Yes, beyaz da var. İçini boyayalım Deadpool'umuz. Ya bu böyle bir şey var mıydı? Çok kötü oldu yani. Çok bu detayı bilmiyordum ama. Ya. Ya. Ya silgileri aç ya. Şimdi şunları bir çok şey. Ne ya? Büyük sirgi de ayrı bir küçük. Şöyle dur. Şöyle bir sir güzelce. Heh. Şimdi her şeyi tekrar yapacağım ya. Çok şey. Hepsini arkadaşlar daha zor yapıyoruz. Böyle bir şey olduğunu öğreniyorum. Çok gıcık oluyor sonra. Ama gerçekten gıcıkmış. Ben bilsem yapmazdım hiç. Hiç, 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 hiç. Neyse şu gözünü bitirelim en iyisi biz. Hmm. Maske oraya mı? Olmadı maske. Eee, daha dur. Ya, tamamdır. Gözler uyumsuz yaptık. Gözler zor geldi bana. Şimdi şu renk yapalım hadi. Çok büyük yapacağım. Çok, çok hızlı boyamak istiyorum. Hadi hızlı boyuyorum. Hadi ben hızlı boyayamıyorum. Videonun sonunda maske olursa sevinirim. Olmazsa çok kötü olur. Ay. Biraz zormuş yahu. Hani süper kahraman maskeleri için beğenmeyi unutmayın zaten. Süper kahraman çizimleri veya başka bir çizimleri için de beğeni video yani yorumlarda yazıyorsunuz. Sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim ama bizi de bayağı biraz. Siyah yerleri son ekleriz. Sil sil.
Silelim, silelim. Silelim diyorum ya, boyayalım diyecektim. Deadpool, Deadpool. D, D at Paul diye bir yazılış vardı. D at P O diye bir yazılış var Deadpool'un. Deadpool. En sevdiğim kahraman Deadpool. Siz de sevdiğiniz kahraman yazın, merak ettim. Şimdi siyah rengimizi arıyoruz. Siyah kullandık bunda var. Bakalım iyi iyi. Kaç ay. Hah. Şunu şu şekilde yapalım. Hah. İçini kırmızı boyayacağız. Kırmızı boyamalıyız dışını. Dışına kırmızı gelmemesi gerekiyor. Maske takayım takayım. Hoş bulduk. İkinci partta görüşürüz.